Lambert Lpy kombi kullanımı. Açma kapama düğmesi bu. Off kapalı. Bir kere bastığınızda petek resmi çıktığında hem petekler hem de sıcak su çalışır. Kış konumu. Bir kere daha bastığınızda ekranda çeşme resmi kalıyor. Çeşme resmi kaldığında da sadece sıcak su, yaz konumu. Bir daha bastığınızda kapanıyor zaten. Çeşme artı eksi işaretleri olduğu yerden sıcak suyun derecesini ayarlıyorsunuz. 5 saniye içinde kaydediyor. Petek artı eksi olan yerden de peteklerin derecesini ayarlıyorsunuz. Ekranda E01, E02 gibi arıza kodları çıktığı zaman reset düğmesi var. Bir kere bastığınız zaman cihaz kendini resetliyor. Sadece F37 yazdığı zaman altta mavi su doldurma vanası var. Bunu saat yönünün tersine doğru açıyorsunuz. Sağ tarafta da bir manometre var. Bu manometre 1 ile 2'nin arasına gelene kadar bekliyorsunuz. Şu anda geldi. Tekrardan kapatıyorsunuz. Cihazın kullanımı bu kadar.